Evet, kuluçka makinesi ilk denemesinin ardından ikinci denemeyi yapacağım. İlk deneme e, elli beş yumurta koymuştum. üç tane civciv alabildik. E, bazı yaptığım hatalar, tahmin ettiğim hatalar var. Onları diğer videoda bahsedeceğim. E, şimdi bu ilk yine sirkeli suyu hazırladım. Yumurtaları sirkeli suyla temizleyeceğim. Daha sonra kuluçka makinesini çalıştıracağım. Evet, ikinci çıkıma geçiyorum. Önceki çıkımda elli beş e, tane yumurta koymuştum. Toplam üç tane civciv alabildik. Bunda ben son günler açtım. on sekizinci günden sonra açtım açıkçası kapağı. E, hiç açmayın çıkımlar varken diyor. E, çıkmaya çalışanlara yardımcı da olduk. Hafif kıranlara. Biraz heyecanlıydı. Bir de yaptığım en büyük hata, benim düşüncem ve internetten araştırdığım kadarıyla şu dıştaki straforu on sekizinci günden sonra çıkarttım bu straforu. Çıkarmamak gerekiyor. E, ve kapağı açmayacağım son seferde. Bunu da elli yedi, elli sekiz, elli dokuz nemi o civarlarda tutacağım. E, dereceyi de otuz yedi nokta dokuz yapmıştım. Bunda da otuz yedi nokta dört yapacağım. Çıkan civcivler de burada. Ana kucağında. Bir haftalık falan oldular. üç tane. <laughs> Arka tarafa doğru ana kucağı yapımı videosunu da eklemiştim zaten. Evet, zaten çok çıkarsa bu ana kucağa yetmeyecek büyük ihtimalle. Bir tanesi çıplak diyorlarmış buna. Boyun tarafında şey yok, tüy yok. Bu şekilde. Evet, videoyu beğendiyseniz YouTube üzerinden de beğen tuşuna basma, basarsanız sevinirim. Abone olursanız da diğer videolarıma ulaşabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Evet, altıncı gün bir, bir tane hızlıca döl kontrolü yapacağım. Evet, boş görünüyor. Hepsi boş görünüyor ama evet. Bunda oluşum var.
Evet. on beşinci gündeyiz. Genel bir bilgilendirme videosu çekin dedim. Şimdi üç gün sonra viyollerden çıkarıp düzlüğe alacağım yumurtaları. Ee, altmış civarı yumurta koymuştum. yirmi beş tanesi de ölsüz çıktı. Hmm, toplam otuz beş tane şu an yumurta var içinde. E, nem genelde altmış beş altmış yedi civarlarında oldu bu denememde. Şu an az önce açtığım için şu anda düşük. E, genel süreç boyunca ilk on beş gün altmış beş altmış yedi o civarlardaydı nem. Ara ara havalandırdım ama içindeki su, e, altmış küsür nem yapacak kadardı. O yüzden hatta, e, serum yapmıştım. Serumu çok şu an üstündeki gördüğünüz su kadar azaldı yani. Fazla su eklemedim. Bu şekilde. E, on sekizinci gündeyiz. Bugün şimdi viyolden çıkartıp düz ızgaraya alacağım yumurtaları. Şimdi, e, otuz yedi nokta yedide tuttum sıcaklığı on sekiz gün boyunca. Nemde altmış yedilerdeydi. Bugün birazcık şunları taktım bir kontrol edeyim diye. Bu yetmiş üç gösteriyor. otuz sekiz nokta üç ön taraf. otuz yedi nokta yedi, otuz sekiz nokta üç, altmış bir, yetmiş üç, yetmiş iki, yetmiş üç. Bir de şurada var. O da yetmiş iki, otuz sekiz buçuk görünüyor. Şimdi dereceyi otuz yedi nokta ikiye alacağım. Ee, nemi de ellemeyeceğim. İçinde yeterli var. Sadece suyunu arttırabilirim koyduktan sonra. Onu da serum sistemi yapmıştım zaten, buradan bağlı. Eğer, e, ihtiyaç olursa buradan su eklemesi yapacağım. Zaten çıkımda olursa nemi arttıracaktır. Evet, şimdi viyolü dizerken tekrardan bir döl kontrolü yapacağım.
Bu şekilde yerleştirdim. Toplam otuz tane yumurta var. Şimdi kapağı kapatacağım. Tekrardan düz bir yere yerleştirdim gördüğünüz gibi. Ben bu makinelerde şöyle yumurtalar içine çöküyordu. Buraya e, plastik boru koydum. İçine çökmesin diye. Bakın hatta yan taraf şuradan çökmüş. Bunları da şu tarafa alacağım. Daha sağlam yere. Şu şekilde. Evet, yumurtaları dizdim. Isının kendine gelmesini bekliyorum. otuz ikiye düşmüş. Şimdi ortam sıcaklığı yirmi beş dereceydi. Nem elli beşlerde şu anda. Ee, dereceydi. Şöyle susturdum. otuz yedi nokta yedi idi ilk on sekiz gün. Şimdi otuz yedi nokta iki yaptım. Geri kalan günler bu şekilde devam edecek. Hareketsiz olan e, şu an içinde yirmi dokuz yumurta var. Bir tanesinden emin olamadım. Onu tekrardan koydum. E, içinde yirmi dokuz tane yumurta var. Bir e, sekiz dokuz tanesinde yaklaşık herhalde. Yani yirmi tanesinde hareket gördüm gibi. E, sekiz dokuz tanesinde de hareket göremedim ama yine de koydum. E, bir tane şurada ayırdım. Onda da hiç oluşmamış gibi. Bir hafif siyahlık var ama e, içinde bir yaşam belirtisi yok. O yüzden boşa durmasın dedim. on dokuzuncu gün bir tane yumurta yaklaşık on saattir falan anca bu kadar kırabildi. Şimdi onu çok kurutmadan yardımcı olmaya çalışacağım. Aynı zamanda zarar vermeden tabii. Şu üst tarafı sadece açmaya çalışacağım. Şuradan da zarı alabilirsem şöyle. Evet. Şöyle kanadı da açtım. Bu şekilde tekrardan geri koyacağım.
Evet, yumurtadan çıkarken yardım ettiğim e, civcivin şimdi içeriden videosunu çekiyorum. Şu e, en önde olan yumurtadan kendine ayırdı, ayıracak. Şöyle göstereyim. Dışarıdan çektiğim için tam netleyemiyorum. yirminci gün beş tane civcivi şöyle ana kucağı tarafına aldım. Buradalar. Şimdi şeyde bakacağız. Şöyle hızlıca göstereyim. Evet, üç. Bir tane de şu. Evet, ölü değil. Nefes alıyor. Ona da bir bakacağım. Bir tane de arkada şu an çıkıyor. Evet, yeni çıkan civcivlere yumurta verdim. Hem yavru yemi de var. Yeni yeni keşfediyorlar. Az önce dört beş tanesi içindeydi. Öyle diğerleri. Şu daha kendine gelemedi. Ama yaşıyor. yirminci gün sekiz tane civcivimizi ana kucağına aldık. İçinde de şöyle göstereyim. dört, beş, altı tane var yaşayan. Toplam yirmi sekiz yumurta vardı. Şu an on dört tanesi çıkmış oldu. yirmi ikinci günde makineyi sonlandırdım bugün. İçinde yumurtaların, kalan yumurtaların hareketi yoktu. Toplam yirmi yedi yumurta vardı. on altı tane civciv çıktı. Buradayken makineyi de temizledim iyice. Şimdi kaldıracağım. Yaz olduğu için artık e, havalar se- biraz serinleyene kadar tekrar koymam herhalde. Çünkü konteynere bırakıyorum makineyi. Orası da ekstradan sıcak oluyor. Yani ayarlayınca soğutması olmadığı için istediğimiz derecenin üstüne çıkıyor. Şöyle şunları yapmıştım. Bunları tekrar kesmeyeyim diye şey yapmadım. Şurada görünen boşluklara koymuşum. Daha önceki videoda söylemiştim. Ee, şu viyolden bu düzlüğe aldığım zaman ızgara yumurtaları koyunca şöyle içine doğru çöküyor. Bunlar e, denk geldiği için ızgaraya şu aralardan koymuştum. Şöyle şöyle boyutuna göre kestim zaten. Ee, ızgaranın suya temasını engelliyordu. Son çıkımda suyu arttırdığımız için. Şimdi civcivleri de göstereyim size.
Kuluçkadan çıkan yavrular bu şekilde. on altı tane var. altmış tane toplam yumurta koymuştum. elli altı makine ama üstte de dört tane ekstradan koymuştum. Daha sonra bunun otuz üç tanesi falan dölsüzdü. Birkaç tanesinden de emin değildim. Makinede dursun dedim. yirmi yedi tane makinede vardı. on altı tanesi çıktı. Sonrasında baktığımda şimdi sekiz tanesi falan dölsüzdü geri kalan. üç tanesinde de hatta bir tanesini e, nefes alıyor gibiydi ama gelişimi tamamlanmamıştı yavrunun. Onu da yine kuluçka makinesine devam ettirdim ama vefat etti. Yaşayamadı. on altı tane köy tavuğu var, bizim yumurtalardan vardı. Brahma var, Astrolop var, bir de Tintet var bu on altı yavrunun içerisinde. Dediğim gibi tekrardan koymayacağım. Konteyner sıcak oluyor. Bunda bir öncekinde ben üç yavru almıştım elli beş yumurtadan. Tahminim son zamanlarda sirke koydum. Bu sirke etkiledi diye düşünüyorum. Oksijen oranını yani. Hava alamadılar, nefes alamadılar diye tahmin ediyorum. Çünkü sirke e, öneriliyordu işte ama ben biraz fazla koymuş olabilirim. Sulandırmıştım hatta, üstüne de sıkmıştım son e, viyollerden düzlüğe aldığım zaman. E, bu sefer yine oranlar iyi diye düşünüyorum. E, yani diğerleri de dölsüzdü. Şimdi ne oluyor? Hani yirmi tane döllü yumurtadan on altı tane yavru çıkmış oldu gibi bir şey oldu. Ee, geçen seferde de e, dölsüz yarı yarıyadır belki. Hatırlamıyorum şu an oranını ama yumurtaları en son yirmi dördüncü günde kırmıştım. Yumurtaları kırdığımda e, içerisinde yavrular hep oluşmuştu, çıkamamıştı. E, tabii nefes alamıyordu iç, yumurtanın içindekiler. E, onu da sirkeden olabilir diye düşünüyorum. Bir de e, straforlu makineni çıkartmıştım. O zaman da havalar biraz daha soğuk olduğu için akşamları e, straforu çıkarttığımdan dolayı makinenin yan tarafında, yani şeffaf yüzeye yakın olan yumurtalar e, derece farkı olmuş olabilir diye düşünüyorum. Yani ortadan kendi ısıtmaya çalışırken yan taraftan da soğuğu alınca bir taraf soğuk bir taraf sıcak gibi ideal dereceye ulaşamamış olabilir. Ondan bu sefer e, straforu çıkartmadım. E, bu şekilde yavrularımızı aldık. Şöyle telsiz üstten de göstereyim. E, cin e, tavuk yumurtası da var bu arada. Onu söylememiştim. Şimdi küçükleri görünce söyledim. E, cin tavuk yumurtamız da var aynı zamanda. E, cin, tintet, e, astrolop, e, brahma ve bizim köy tavukları. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkürler. Videoların devamını çekiyorum. Eğer isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere.
Bir ekleme daha yapacağım. Birkaç tane yumurtayı, dört tanesini falan buzluktan denemiştim. Dolaba koyulmuş yumurtaydı yani. dört beş tanesi işaretlemiştim onları. Özellikle bakalım diye internette hani oluyor diyen var, olmuyor diyen var. Kendim deneyimlemek için koydum. E, buzluktan aldığım, yani buzdolabından aldığım daha doğrusu yumurtaların hiçbiri e, döllen, yani dö, aynı bizim yumurtalardı. Diğerlerinde e, döl oranı aynı yani, öyle söyleyeyim. E, onların hepsinde e, hiçbiri çıkmadı yani. O yüzden buzluğun etkisi olduğunu deneyimlemiş oldum. Bu benim deneyimim tabii. Direkt buzluktan alan da vardır. Belki bir gün tutan almıştır vesaire, onu bilemeyeceğim. Ama bizim buzluk, buzdolabından aldığımız yumurtaların hiçbirisi e, yavru vermedi, oluşmadı.